Kıymetli dostumla birlikte iki bin on sekiz yılında Türkiye-Özbekistan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'ni kurmuştuk. iki bin yirmi iki senesinde ise ilişkilerimizi kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine yükselttik. Bugün de Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin üçüncü toplantısını hamdolsun başarıyla gerçekleştirdik. Görüşmelerimizde ortaklığımızı daha da derinleştirecek adımları istişare ederek buna dair istikametimizi belirledik. Ticaret, tarım, ulaştırma, enerji, kültür, eğitim ve savunma sanayi gibi başlıklarda atabileceğimiz somut adımları ele aldık. Konsey toplantısı vesilesiyle birçok anlaşmaya da imza attık. Bu anlaşmalar iki ülke arasındaki işbirliğini çeşitlendirmemize imkan sağlarken ahdi zemini de kuvvetlendirecektir. Özbekistan'daki Türk yatırımlarının her geçen gün artmasından memnuniyet duyuyoruz. İş insanlarımızı Özbekistan'daki yatırımlarını artırmaları ve ortaklığımızı pekiştirecek bağlar kurmaları yönünde teşvik etmeyi sürdüreceğiz. Türkiye-Özbekistan Hükümetler Arası Karma Ekonomik Komisyonu yedinci dönem toplantısı sonunda imzalanan yüz yedi maddelik eylem planını hızla hayata geçirmek için gereken adımları atmaya başladık. Dün gerçekleştirilen iş forumu da buna katkı sağlayacaktır. Atacağımız bu adımlarla birlikte beş milyar dolarlık ticaret hacmi hedefimize en kısa sürede ulaşacağımıza inanıyorum. Değerli basın mensupları, otuz yedi milyona yaklaşan genç ve dinamik nüfusuyla Orta Asya'nın kalbinde yer alan Özbekistan'ın bölgesel ve küresel değeri her geçen gün artmaktadır. Özbekistan'la birlikte ata yurdumuz Orta Asya'daki diğer kardeşlerimizi bir araya getiren Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında yürüttüğümüz çalışmalar ise çok çok kıymetlidir. iki bin on dokuzda Özbekistan'ın katılımıyla daha da güçlenen aile birliğimiz esasen Türkiye'nin Türk devletlerinin tek bir çatı altında toplanması hedefiyle on yıllardır sürdürdüğü çabaların önemli bir meyvesidir.
Özbekistan'ın teşkilat bünyesinde üstlendiği son derece yapıcı rol için Sayın Mirziyoyev'e sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli basın mensupları, bugün ikili işbirliğimizin yanı sıra dünyanın içinden geçmekte olduğu bu zorlu süreçte bölgesel ve uluslararası meseleleri değerlendirdik. İsrail'in Gazze'ye yönelik sekiz aydır sürdürdüğü insanlık dışı saldırılar istişarelerimizin ana gündem maddelerinden birisini oluşturdu. Filistin meselesine Özbekistan'la aynı zaviyeden bakıyoruz. Gazze'de mazlumlara yapılan zulmün durdurulması yönündeki çağrımızı yineliyoruz. Şevket kardeşime, bağımsız Filistin devletine ve iki devletli çözüme verdiği destek dolayısıyla teşekkürlerimi iletiyorum. Savaşın bitmesi ve Gazze'deki kardeşlerimize ihtiyaç duydukları insani yardımların ulaştırılması için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Uluslararası Adalet Divanı başta olmak üzere tüm hukuki süreçlere dair girişimlerimiz sürüyor. İsrail'e katliamlarında cephane ve silah desteği veren ülkeler de artık bu suça ortak olmadan olmaktan vazgeçmelidir. Vicdan ve sorumluluk sahibi tüm kesimleri bir kez de ateşkesin ivedilikle tesisi noktasında ellerini taşın altına koymaya davet ediyorum. Değerli misafirler, kıymetli kardeşim Sayın Mirziyoyev vizyoner liderliğiyle Özbekistan'ı bölgesinin cazibe merkezine dönüştürdü. Yeni Özbekistan üçüncü Rönesans projesiyle ülkesine farklı bir ufuk çizdi. Enerjiden tarıma kadar geniş bir alanda uyguladığı ekonomik reformlarla Özbekistan'ı gıpta edilecek noktalara taşıdı. Özbekistan'ı kısa sürede parmakla gösterilen bir güç haline getiren Şevket kardeşimi canı gönülden tebrik ediyorum. Türkiye olarak Türkiye olarak bu sürece destek olmaktan, Sayın Mirziyoyev'e bu gayretlerinde omuz vermekten ayrıca iftihar ediyoruz.
Burada şunu da ifade etmek arzusundayım. Biz nasıl samimiyetle Özbekistan'ı destekliyorsak, Özbek kardeşlerimiz de zor günlerimizde bizim yanımızda oluyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Özbek halkının altı Şubat depremleri sonrasında ülkemizde sergilediği dayanışmayı hep şükranla hatırlıyoruz. Depremin hemen ardından Özbek makamları bölgeye arama kurtarma ve sağlık ekibi sevk etti, yedi yüz tona yakın yardım malzemesi gönderdi. Özbekistan'ın Hatay'da yaptırmakta olduğu üç yüz altı afet konutu ezeli ve ebedi kardeşliğimizin bir sembolüdür. Depremzedelerimiz adına Şevket kardeşimin şahsında Özbekistan devletine ve halkına teşekkür ediyorum. Bu vesileyle ülkemizde düzenlenen dördüncü Uluslararası En İyi Keskin Nişancı Timi yarışmasında birinci olan Özbek takımını kutluyorum. Yarışmada beş kez rekor kıran Özbek keskin nişancıların başarısından biz de gurur duyduk. Kıymetli kardeşim, Türkiye'nin yakın bir dostu olduğunu, göreve geldiği günden bu yana attığı kararlı adımlarla ortaya koymuştur. Kendisine Türkiye-Özbekistan kardeşliğine yaptığı eşsiz katkılardan ötürü inşallah bugün devlet nişanımızı tevcih edeceğiz. Bu önemli ve bizim için çok büyük anlam olan ziyaretin işbirliğimizi daha da güçlendireceğine inanıyorum. Sözlerime son verirken konsey toplantımızın ülkelerimiz, bölgemiz ve tüm Türk dünyası için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Aziz kardeşim Sayın Mirziyoyev'e ve heyetine ziyaretleri için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Buradan tüm Özbek kardeşlerime selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Yaşasın Türkiye Özbekistan kardeşliği diyor. Şimdi sözü kıymetli kardeşime bırakıyorum.
Hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, avvalambor
Mensupları, öncelikle Türkiye Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim muhterem Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletlerinin eşsiz yurdunuza resmi ziyaretle davetleri, bugün güzel Ankara'da gerçekleştirilen Stratejik Ortaklık Konseyi toplantısı kapsamındaki görüşmeler için en içten şükranlarımı sunuyorum.
qardoshim betakror yurtingizga tabrikladi. Bugun go'zal Ankarada o'tkazilgan Strategik hamkorlik kengashi doirasida sizlarning muzokaralari uchun chin qalbimdan chuqur shuni alohida ta'kidlashni istardimki, so'nggi yillarda Turkiya nafaqat o'z mintaqasida va musulmon dunyosida, balki butun jahonda katta nufuz va obro'ga ega, barcha sohalarda jadal taraqqiy etayotgan davlatdir.
Şunu özellikle altını çizmek isterim ki son yıllarda Türkiye sadece kendi bölgesinde ve İslam dünyasında değil, tüm dünyada büyük nüfus ve itibara sahip, tüm alanlarda hızla gelişen ülkeye dönüştü.
Turkiya bizning davlat mustaqilligimizni birinchi bo'lib tan olgan va ilk kunlardayoq qo'llab-quvvatlab kelayotgan, vaqt sinovlaridan o'tgan ishonchli sherigimizdir.
Türkiye bizim devlet bağımsızlığımızı ilk olarak tanıyan ve ilk günlerde destekleyen, zaman sınamalarından geçen güvenli ortağımızdır.
Garchi Turkiya diyori bizdan olisda joylashgan bo'lsa-da, tilimiz yaqinligi, muqaddas dinimiz, urf-odat va qadriyatlarimiz ko'pmilli qardosh xalqlarimiz bir-biriga doimo chambarchas bog'lab turadi.
Gerçi Türkiye diyarımızdan uzakta ise de dilimizin yakın olduğu, mukaddes kutsal dinimiz, urf adet ve geleneklerimizin ortaklığı kardeş halklarımızı birbirine her zaman yakinen bağlıyor.
Bugungi tashrifimiz diplomatik aloqalar o'rnatilganining o'ttiz ikki yilligiga hamda muborak Qurbon hayiti arafasida to'g'ri kelmoqda.
Bugünkü ziyaretimiz diplomatik ilişkilerimizin tesisinin otuz ikinci yıl dönümü ve mübarek Kurban Bayramı arifesine denk geliyor.
Barchangizni bu sanalar bilan samimiy tabriklayman.
Hepinizi bu bayramlar dolayısıyla tebrik ediyorum.
Hozirgi kunda muhtaram Recep Tayyip Erdo'g'an janob oliylari boshchiligida Turkiyada xalq farovonligini oshirish, mamlakatning siyosiy, iqtisodiy, harbiy qudrati va salohiyatini yuksaltirish, uning xalqaro maydondagi obro'-e'tiborini va nufuzini ko'tarish borasida katta ishlar amalga oshirilmoqda.
Hali hazırda muhterem Recep Tayyip Erdoğan Zatı Devletleri Başkanlığında Türkiye'de halkın refahının artırılması, ülkenin siyasi, ekonomik, askeri kudreti ve potansiyelinin artırılması, onun uluslararası meydandaki itibarını ve nüfuzunun yükseltilmesi konusunda büyük çalışmalar yapılıyor.
Mo'jizaviy infratuzilma obyektlari barpo etilmoqda.
Harika altyapı tesisleri inşa ediliyor.
Biz chin qardosh va yaqin do'st sifatida Turkiya xalqi erishayotgan bunday olamshumul yutuqlardan nafaqat quvonamiz, balki behad faxrlanamiz.
Biz gerçek kardeş ve yakın dost olarak Türk halkının elde ettiği bu cihan şumul başarılardan sadece seviniyor değil, belki büyük gurur duyuyoruz. Çünkü bizim muhterem kardeşim ile önümüze koyduğumuz niyetlerimiz ve isteklerimiz birdir.
Chunki bizning muhtaram qardoshim bilan oldimizga qo'ygan niyatlarimiz va istaklarimiz bir. Barcha qilayotgan sa'y-harakatlarimiz hamohangdir.
Tüm yapıyor olduğumuz çalışmalarımız ahenklidir.
O'zbekistonda amalga oshirayotgan bugungi katta o'zgarishlar mening yuragimda yillar davomida yig'ilib qolgan orzu armonlarning ro'yobidir.
Özbekistan'da gerçekleştiriliyor olduğumuz bugünkü dönüşümler benim yüreğimin derinliklerindeki yıllar boyunca toplanan arzular, hayallerin gerçekleşmesidir.
Davlat rahbari sifatida lavozimga kelgach, qiyin va og'ir islohotlarni boshlagan paytimda Erdo'g'an janoblari meni faol qo'llab-quvvatlaganlari, birgalikda qo'ygan qadamlarimiz o'rtamizdagi Ruhi va hamjihatlikka yanada ziyoda qildi.
Devlet başkanı olarak iktidara geldikten sonra zor ve ağır reformları başlayan dönemimde Erdoğan Zatı Devletleri beni etkin olarak destekledikleri, ortaklaşa attığımız adımlar Aramızdaki güven ruhu ve dayanışmayı daha da çoğalttı.
Aziz qardoshim, ikki ming o'n oltinchi yilda Samarqanddagi uchrashuvimizda sizning Xudo xohlasa O'zbekiston albatta rivojlanadi, birgalikda juda ko'p ishlar ishlarga qodirmiz degan qat'iy so'zlaringizni, xolis ko'magingizni hech qachon unutmayman va uni unutmasga xalqimga ham bu bu sharoitni va bu shiorni aytgan ishonchingizni har safar yetkazib alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman.
Aziz kardeşim, iki bin on altı yılında Semerkant'taki görüşmemizde sizin inşallah Özbekistan elbette kalkınacak, ortaklaşa çok çalışmalara muktediriz dediğiniz kararlı sözlerinizi, içten desteklerinizi hiçbir zaman unutmayacağım. Bunu ve halkımız da unutmayacak. Bu güveninizi her zaman halkımıza da söylüyorum. Bunun için özel şükranlarımı sunuyorum.
Hech kim o'sha paytlarda O'zbekiston bunday darajaga erishadi deb ishonmagan, lekin buyuk qardoshim bunga ishongan va shu kungacha ishonib kelyapti.
Hiç kim o zaman Özbekistan'ın böyle kalkınmaları yapacağına inanmamıştı. Büyük kardeşim inanmıştı ve hala güven besliyorlar bize.
Man hammaga bitta narsani aytaman: O'zbekistondagi islohotlar agar kimki chuqur tahlil qilmoqchi bo'lsa, birinchi navbatda qardoshim Erdo'g'an janoblaridan so'rash kerak.
Ben herkese bir şeyi söylüyorum. Özbekistan'daki reformlar eğer kim ki derinlemesine görmek istiyorsa ilk olarak kardeşim Erdoğan zatı devletlerinden sorması gerekiyor.
Shunda u to'g'ri javob topadi deb aytaman.
Ancak o zaman doğru cevabı bulacak.
Avval qanday ediku, endi qanday darajaga chiqdik?
Daha önce nasıl idik, şimdi ne durumlara geldik?
Biz hozirgina keng qamrovli strategik sheriklik chuqurlashtirish bo'yicha tarixiy hujjat imzoladik.
Biz şimdi geniş kapsamlı stratejik ortaklığın derinleştirilmesi konusunda tarihi belgeyi imzaladık.
Sizning ota yurtingizga bo'lgan cheksiz mehr muhabbat va ixlosingiz yil sayin ortib borayotganga borayotganiga yana bir bor bugun shaxsan o'zim guvoh bo'ldim.
Sizin ata yurdunuza dönük sonsuz teveccühünüz ve muhabbetiniz yıldan yıla artıyor olduğuna ben kendim bizzat kendim tanık oldum.
Hurmatli jurnalistlar, bugungi uchrashuvimiz juda katta ma'noga ega.
Kıymetli basın mensupları, bugünkü görüşmemiz çok manidar.
Biz hamkorligimizning yangi va yanada mustahkam ko'priklarini quryapmiz.
Biz işbirliğimizin yeni ve daha da sağlam köprülerini kuruyoruz.
Biz aloqalarimizning qog'ozda emas, balki amalda yuqorida yuqoriga ko'taryapmiz.
Biz ilişkilerimizi kağıtlarda değil, uygulamada, pratikte yükseltiyoruz.
Tashrifimiz arafasida juda ko'p qo'shma tadbirlar, biznes forum, qurilish va to'qimachilik forumlari, tadqiqotlar, ekspertlarimiz uchrashuvlari o'tkazildi.
Ziyaretimiz öncesinde birkaç ortak iş forumları, inşaat ve dokumacılık tekstil forumları, tanıtımlar, uzmanlar görüşmeleri yapıldı.
Ta'kidlash joizki, so'nggi yillarda o'zaro savdomiz bir yarim barobarga, qo'shma shirkatlarimiz ikki baravarga, investitsiyalar ikki yarim baravarga ko'paydi.
Vurgulamak gerekiyor, son yıllarda karşılıklı ticaretimiz bir buçuk kat. Ortak şirketler sayısı iki kat. Yatırımlar sayısı iki buçuk kat çoğalmış bulunuyor.
Haftasiga to'qsonta havo reyslari amalga oshirilmoqda.
Haftada doksan uçuşlar gerçekleştiriliyor.
Tarixda hech qachon bunday yuqori ko'rsatkichlar umuman bo'lmagan.
Tarihte hiçbir zaman böyle göstergeler olmamıştı, hiç olmamıştı.
Vaholanki biz qardoshim bilan ish boshlagan paytlarda investitsiyalar umuman yo'q, tadbirkorlar ham qiynalib yurgan vaqtlar edi.
Oysa biz kardeşimle iş başladığımız dönemde yatırımlar hiç yoktu. İş adamları da zorlandığı dönemlerdi.
Bugun esa O'zbekiston bozorida Turkiyaning eng yetakchi va dunyoga mashhur kompaniyalar kompaniyalari faol biznes yuritmoqda.
Bugün ise Özbekistan piyasasında Türkiye'nin önde gelen, dünyanın meşhur şirketleri etkin bir şekilde çalışmalarını yapıyor.
Imtiyozli savdo bitimi, tovarlar nomenklaturasi kengaytirish, sanoat kooperatsiyani kuchaytirish va birgalikda uchinchi mamlakatlar bozoriga chiqish, yangi-yangi o'sish nuqtalari belgilash, maxsus sanoat
Tercihli ticaret anlaşmasındaki ürünler listesinin genişletilmesi, sanayi işbirliğinin güçlendirilmesi, ortaklaşa üçüncü piyasalara çıkma, yeni yeni kalkınma alanlarının belirlenmesi, özel sanayi bölgelerinin kurulması gibi iyi niyetlerimiz var.
Yaratishda ezgu maqsadlarimizga xizmat qiladi. Energetika, tog'-kon, elektrotexnika, to'qimachilik, qurilish, qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat, farmatsevtika, sog'liqni saqlash, turizm, ta'lim va madaniyat sohalaridagi amaliy aloqalarni yangi bosqichga ko'tarish bo'yicha intilishlarimiz qat'iy va o'zgarmasdir.
Enerji, madencilik, elektroteknik, tekstil, inşaat, tarım, gıda, ilaç, sağlık, turizm, eğitim, kültür alanlarındaki pratik işbirliklerini yeni aşamaya yükseltme konusunda çabalarımız kararlı ve değişmez.
Hukumatlarimiz a'zolariga logistika va tranzit imkoniyatlarini rivojlantirish, mavjud transport yo'laklaridan unumli foydalanish, biznes aloqalarini jadallashtirish uchun aniq-aniq chora-tadbirlarni belgilash bo'yicha topshiriqlar berdik.
Hükümetlerimizin üyelerine lojistik ve transit imkanlarının geliştirilmesi, mevcut ulaştırma koridorlarından faydalanılması, iş ilişkilerinin hızlandırılması için somut tedbirlerin alınması konusunda talimatlar verdik.
Biz bugun rahbarligimizda O'zbekiston Turkiya Ishbilarmonlar kengashini ta'sis etdik va ilk yig'ilishlari birgalikda samarali o'tkazdik.
Biz bugün başkanlığımızda Özbekistan-Türkiye İş Adamları Kurulu'nu tesis ettik ve onun ilk toplantısını beraberce verimli bir şekilde gerçekleştirdik.
Bilasizlarmi, man bugun katta-katta kompaniya ham Turkiyadan, ham O'zbekistondan ularni ishonchini, ularni umidini va ularni kelgusida qanday katta-katta loyihalarni amalga oshirishga qardoshimga minnatdorchilik bildirdim.
Biliyor musunuz, bugün büyük şirketlerle, Türkiye'den, Özbekistan'dan şirketlerle görüştük, onların umudunu, güvenini gördük. Gelecekte büyük büyük projeler gerçekleştirecekleri konusunda kıymetli kardeşime şükranım.
Ular buni albatta amalga oshiradi. Men bunga ishonaman.
Elbette gerçekleştirecekler onlar, buna güveniyorum.
O'ylaymanki, ushbu format ikki davlat iqtisodiyotlariga mamlakatlarimiz yetakchi kompaniyalarni yanada kengroq jalb etishga imkon beradi.
Bu format iki devlet ekonomilerine, ülkelerimizin önde gelen şirketlerini daha da genişçe cezp etmek için imkan verecek.
Hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, shuningdek biz qardoshim bilan dolzarb mintaqaviy masalalar yuzasidan batafsil fikr almashdik.
Hürmetli basın mensupları, ayrıca biz kardeşimle en önemli konularda, bölgesel konularda da fikir alışverişinde bulunduk.
Xalqaro maydonda bir-birimizni yaqindan qo'llab-quvvatlash, nufuzli ko'p tomonlama formatlar, xususan Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Islom hamkorlik tashkiloti, Turkiy davlatlar tashkiloti doirasida hamkorlik qilish amaliyotini bundan keyin ham ishni davom ettiramiz.
Uluslararası meydanda birbirimizi yakından destekleme, nüfuzlu çok yönlü formatlar, özellikle Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında işbirliği sürecini bundan sonra da yoğun bir şekilde sürdüreceğiz.
Fursatdan foydalanib muhtaram Prezident Erdo'g'an janoblariga global miqyosda ilgari surayotgan tashabbuslarimizni faol qo'llab-quvvatlaganlari uchun alohida tashakkur izhor etmoqchiman.
Bu vesileyle muhterem Recep Tayyip Erdoğan Zatı devletlerine küresel miqyasda bulundukları girişimlerimizi destekledikleri için özel teşekkürlerimi sunuyorum.
Yana bir muhim masala e'tiboringizni qaratmoqchiman.
Bir önemli konu daha ilginize çekmek istiyorum.
Masalada G'azo sektorida sakkiz oydan beri qonli voqealar davom etmoqda.
Gazze şeridinde sekiz aydan beri kanlı vakalar devam ediyor.
Natijada qirq mingga yaqin tinch aholi, bolalar va qariyalar qurbon bo'ldi.
Neticede kırk bine yakın sivil nüfus, çocuklar ve yaşlılar yaşamını yitirdi.
Ularning barchasi katta iztirob bilan qabul qilyapmiz.
Bunların hepsi büyük ızdırapla kabul ediyoruz.
O'z yaqinlarini yo'qotganlarning barcha oila va oila a'zolariga chuqur hamdardlik bildiramiz.
Kendi yakınlarını kaybedenlerin tüm aile üyelerine derin başsağlığı bildiriyoruz.
Albatta, bugun xalqaro hamjamiyatning, jumladan g'arb davlatlarining bu fojiaga bo'lgan munosabati bizni qattiq xavotirga solmoqda.
Elbette bu uluslararası toplumun, özellikle Batı ülkelerinin bu faciaya yaklaşımı bizi derinden endişelendiriyor.
Amalda ikki yoqlama standartlar kuzatilmoqda.
Uygulamada ikili standartlar gözlemleniyor.
Demokratiya va inson huquqlarini keng targ'ib qilgan va ularning himoyasida turgan yetakchi rivojlangan davlatlar bu qotilliklarga, bu vahshiyliklarga ko'z yummoqda.
Demokrasi ve insan haklarını geniş tanıtan ve onların himayesini yapan önde gelen, gelişen devletler bu katıllıklara, bu vahşetlere göz yumuyor.
Albatta, zo'ravonlikning to'liq To'xtatish va tinchlik jarayonini boshlash kerak.
Elbette Bu şiddetin durdurulması ve barış süreci başlatılması gerekiyor.
G'azo fojiasi hanuzgacha hal qilinmagan Isroil Falastin ziddiyatining ayanchli oqibatlaridir.
Gaza faciası henüz hal edilmeyen İsrail-Filistin nizasının sonucu olarak görülüyor.
Barqaror va uzoq muddatli tinchlikka erishish uchun albatta mustaqil va ozod Falastin davlati tashkil etilishi shart.
İstikrarlı ve uzun dönemli barışa gitmek için elbette bağımsız ve hür Filistin devleti kurulması şart.
Aslida Falastin muammosi butun Yaqin Sharq muammosining bosh o'zagidir.
Aslında Filistin sorunu tüm Orta Doğu bölgesinin temeli sayılıyor.
O'zbekiston ana shu o'tkir muammo bo'yicha Turkiya prezidenti Erdo'g'an janob oliylarining kelayotgan adolatli tashabbuslarini har tomonlama qo'llab-quvvatlaydi.
Özbekistan bu sorun konusunda Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan zatı devletlerinin adaletli girişimlerini her açıdan destekliyor.
Shuningdek, biz muqaddas islom dinimizning asl insonparvarlik mohiyatini keng targ'ib etish borasida olib borayotgan ishlarimiz bo'yicha hamkorlikni davom ettiramiz.
Ayrıca biz mukaddes İslam dinimizin asil insani mahiyetini genişçe tanıtma konusunda gerçekleştiriliyor olan çalışmalarımızla ilgili işbirliğini devam ettireceğiz.
O'zbekiston zaminida tug'ilib kamol topgan va musulmon olamida yuksak e'tirof etilayotgan mutafakkirlar Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Maturidiy, Abduxoliq G'ijduvoniy va Bahovuddin Naqshband kabi ulug' zotlarning bebaho ma'naviy merosiga qardosh turk xalqining diqqat va e'tibori tobora ortib borayotganini mamnuniyat bilan ta'kidladi.
Özbekistan'da doğan, büyüyen, Müslüman aleminde itiraf edilen alimler İmam Buhari, İmam Termizi, İmam Maturidi, Abdülhalik Gijduvani ve Bahauddin Nakşibend gibi büyük zatların eşsiz manevi mirasına kardeş Türk halkının ilgisini ve teveccühünün giderek arttığını memnuniyetle vurgulamak istiyorum.
Hurmatli Erdo'g'an janob oliylarining islom diniga qarshi har qanday salbiy harakatlariga nisbatan qat'iy pozitsiyasi ham alohida ehtirom va e'tirofga loyiqdir.
Kıymetli Erdoğan zatı devletlerinin İslam dinine dönük herhangi olumsuz hareketlere karşı yaklaşımlarını özellikle ihtiramla vurgulamak istiyorum.
Hozirgi murakkab vaziyatda dinimizga qarshi yovuz kuchlarning turli xuruj va bosimlariga birgalikda javob qaytarishga kelishib oldik.
Biz hali hazırdaki zor dönemde dinimize karşı güçlerin çeşitli baskılarını, hücumlarına beraberce cevap verme konusunda mutabık kaldık.
Aziz do'stlar, biz mamlakatlarimiz o'rtasida madaniy, gumanitar aloqalarni kelgusida yanada rivojlantirishga alohida urg'u berdik.
Aziz dostlar, biz ülkelerimiz arasındaki kültürel, beşeri alanlardaki işbirliğini bundan sonra daha da geliştirmeye vurgu vereceğiz.
Bu borada o'zaro madaniyat haftaliklari, ta'lim va tibbiyot forumlari, turli ko'rgazmalarni birgalikda o'tkazish, sayyohlik xizmatlarini kengaytirish xalqlarimizning yanada yaqinlantirishga ulkan hissa qo'shadi.
Bu konuda karşılıklı kültür haftaları, eğitim ve tıp forumları, çeşitli fuarları gerçekleştireceğiz. Turizm hizmetlerinin genişletilmesi, halklarımızı daha da yaklaştırılması için katkıda bulunacak.
Muzokaralarimiz chog'ida erishilgan barcha kelishuvlarni to'liq va o'z vaqtida amalga oshirish uchun alohida yo'l xaritasi ishlab chiqiladi va hamda uning to'liq ijrosi qat'iy nazoratga olinadi.
Görüşmelerimiz sırasında vardığımız tüm mutabakatları tamamıyla ve zamanında gerçekleştirmek için ayrı bir yol haritası geliştirilecek ve onun tamamıyla uygulanması kontrol altına alınacak.
Fursatdan foydalanib, muhtaram qardoshim Rejep Tayyip Erdo'g'an janoblari oliylarini Imom Buxoriy yurtiga rasmiy tashrif buyurishga katta mamnuniyat bilan taklif etaman.
Bu vesileyle muhterem kardeşim Recep Tayyip Erdoğan zatı devletlerini İmam Buhari'nin yurduna resmi ziyaretle gelmeye memnuniyetle davet ediyorum.
Hurmatli anjuman ishtirokchilari, ko'pni ko'rgan va oliyjanob turk xalqida bu dunyoda haqiqiy haqiqiy do'stlardan qimmatliroq narsa yo'q.
Hürmetli katılımcılar, çok işler görmüş âlicenap bilge Türk halkı bu dünyada hakiki dostluktan değerli şey yoktur diye bir atasözü var.
Albatta, chin do'stlik va birodarlik ko'p qirrali hamkorligimizni mustahkam va buzilmas Bu rishtalar birlashsa, xalqlarimiz manfaatlari uchun juda katta kuchga aylanadi.
Elbette gerçek dostluk ve kardeşlik çok yönlü işbirliğimizin sağlam bir temelidir. Bu bağlar birleşirse halklarımızın menfaatleri için çok büyük güce dönüşecek.
Shu ma'noda biz tabiiy ittifoqchilarmiz.
Bu anlamda biz tabii müttefikleriz.
Men qachonki safar Turkiyaga kelsam, bu yerdan yurtimga doimo yangi kuch va g'ayrat bilan qaytaman.
Ben ne zaman eşsiz Türkiye'ye gelirsem burada yurduma her zaman güç, yeni güç ve gayret ile dönüyorum.
Bugun biz ikki mamlakat xalqlari birdamligi yo'lida yanada katta marra va maqsadlarni belgilab oldik.
Bugün biz iki ülke halklarının dayanışması yolunda daha da büyük hedefleri ve maksatları belirledik.
Barchamiz birgalikda harakat qilib, yelkama yelka turib, ikki davlat tarixining yangi sahifalarini albatta yaratishga qodirmiz.
Hepimiz ortaklaşa hareket edersek, çalışırsak, omuz omuza durarsak iki ülke tarihinin yeni sayfasını açmaya elbette muktediriz.
E'tiborlaringiz uchun rahmat.
İlginiz için teşekkür ediyorum.